Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugün yeni bir ürünün incelemesiyle karşınızdayım. Ürünümüz GameBooster'ın GB 2420 FF 165 Hz monitörü. Bunu ben yaklaşık bir iki ay önce falan aldım. Sinerji bilgisayardan aldım ve 3500 TL şu an güncel fiyatı. 2 aydır kullanıyorum yaklaşık ve bugün size avantajlarını ve dezavantajlarını aktaracağım. Evet arkadaşlar, öncelikle alma sürecinden bahsedeyim size. Monitör kısa bir süre içinde elime ulaştı. Kargolamada hiçbir sıkıntı yok. Kutu içeriği gayet sağlam, güzel bir şekilde geldi. Monitörümüz 165 Hz 1ms hızına sahip. 3500 TL civarındaki bir monitöre göre bence fiyat performans monitörü. Monitörümüzün ön şekli bu şekilde arkadaşlar. Ayakları bu şekilde. Soldan görünümü böyle. Sağ şekil bu böyle. Görmüş olduğunuz gibi monitör ince bir şeye sahip arkadaşlar. Ekrana sahip. Yani buradan tuttuğumda anlarsınız. Çok ince, hafif ve monitör o kadar çok fazla sallanmıyor mesela. Bu arada monitörümüz 23.8 inç büyüklüğünde. Ama monitör arka tarafa koyarsanız yani küçük gözüküyor. Yani az sonra göstereceğim size zaten. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani şu an öne çektim ben monitörü. Şu an büyük bir monitör gibi gözüküyor. Ki zaten 23.8 bence ortalama bir boyut. Yani çok da büyük değil ama eğer monitörü geride kullanıyorsanız, hani gözünüz öyle rahat ediyorsa daha büyük monitör almanızı tavsiye ederim. Çünkü büyüklüğü pek yetmiyor bana açıkçası. Eğer monitörü geriye alırsam, hele ki FPS oyunlarında monitörün dibine girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani <laughs> gözünüz biraz kör olabilir o konuda, öyle söyleyeyim. Yani monitör ön şekilde böyle. Kutu içeriğinden çıkan şeyler adaptör, işte şu aşağıdaki şeyler. Bunlar çıktı. Yapma sürecini çekemedim. Çünkü geldiği gibi direktman yaptım. Monitör zaten yapması çok basit. İçinde vidaları falan da çıkıyor. Zaten sadece şu kısmı bir vida tutuyor. Arka kısmına da geçince göstereceğim. Arkada da bir 4 vida daha takmanız gerekiyor. Ve monitör sağlam duruyor yani arkadaşlar. Yani sallanma falan olmaz. Çok sabit duruyor yani. Bakın şu an masayı sallamama rağmen yok yani monitör yerinden oynamıyor. Monitör o konuda sağlam yani.
Marka söylemeyeyim ama bundan bir 500 TL daha fazla verip 200 EZ bir monitör var arkadaşlar. Onu alırsanız yani onun bu kısımları falan, şu aşağı kısımları çok şey, videolarında falan izledim. Yani alanlar pişman olmuş. Monitör çok hızlı bir şekilde düşüyor. Hatta birisinin klavyesinin üstüne düşmüş ve monitör maalesef kırılmış. Yani o konu hakkında monitör çok sağlam. Yani ona güvenip alabilirsiniz. Buna dikkat edenler için söyledim. Ondan sonra arkasına geçelim. Evet arkadaşlar, arkası bu şekilde gayet sık bir tasarıma sahip. Dediğim gibi üst kısmı ince. Burası gayet ince. Burası kalın. Bu şekilde. Burada 4 vida tutuyor arkadaşlar bunu. Hatta çıkarabilirsem göstereceğim size. Aynen burası böyle çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta 4 diyordum, 2 vida tutuyormuş arkadaşlar. Ben 4 diye hatırlıyorum. 4 tanesi şu şeyler duvara tutturmak için. Arkadaşlar eğer duvara tutturursanız. Bunu tekrardan yerine takalım. Evet arkadaşlar, monitörümüzün giriş portlarına gelecek olursak burada bizi en başta güç kaynağı karşılıyor. Yani zaten ince. Şurada göstereyim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Zaten kutunun içinden de çıkıyor bu. Bu şekil. Onun dışında bir tane DP girişimiz var. Bir adet de HDMI girişimiz var arkadaşlar. Bir de output diye bir giriş var. Yani onun şu an unuttum ne işe yaradığını ama siz onu araştırırsınız. Yani onu kullanmıyorum ben. Bir de bütün işte ayarları yaptığımız tek tuş burada. Buna bir kere bastığımızda açılıyor. Sağ, sol, üst ve aşağı olmak üzere de ayarlarını gerçekleştiriyorsunuz. Yani arka kısmı kısaca bu şekilde. Ve ayarlarına geçelim. Evet arkadaşlar, monitörümüz arkada gösterdiğim tuşa bir kere bastığınızda bu şekilde açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve ekranımız geldi. Evet arkadaşlar, biraz da dezavantajlarından bahsetmek istiyorum size. Yani en başta dediğim gibi monitörü eğer uzak tarafa koyarsanız yani monitör o kadar da şey olmuyor. Büyük durmuyor. Ama tabi böyle dibine geçerseniz gayet yeterli olur. Bir de yan çerçevelerinden söz edeceğim size. Bu yan çerçeveleri bana şu sol taraf, yani bana değil hatta kalkık gibi geliyor. Gerçekten de hafiften bir şeylik var, çıkıntılık var. Ama yani lambayı kapatınca oradan bir ışık falan çıkmıyor. Ama yani yan çerçeveleri biraz kalitesiz olmuş.
Yani o da şeyden kaynaklı olabilir. Hani biraz daha inceltelim amaçlı olabilir. Yani ince tasarım olduğu için yani hafiften biraz kalkık olmuş. Sağ tarafta yok ama sol tarafta var. Hani zaman ilerledikçe burası artar mı bilmiyorum. Ha tabii artarsa size zaten yorumlar kısmında belirtirim. Yani bütün şeyiyle, gerçekliğiyle size sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gece, yani lamba kapalıyken bu sol tarafta herhangi bir ışık süzmesi falan yok. Yani onun haricinde böyle arkadaşlar. Ve size bir dezavantajından daha söz edeceğim. Arkadaşlar monitöre, ekranına yani elinizi değdiğinizde, hatta değmeseniz bile aşırı böyle bir toz, kir tutuyor. Yani monitörü durmadan temizlemeniz gerekiyor. Tabii ben parlaklığı sonda kullandığım için bu çok belli olmuyor ama mesela arka planı siyah yapsanız berbat bir görüntü oluşuyor ve temizleseniz bile yani çok zor geçiyor. Ben eski monitörümde hiç öyle bir şey yaşamadım. Hani ben diyebilirsiniz işte sen kirli bakıyorsun falan filan diye ama gerçekten eski monitörümde öyle bir sorun hiç yaşamadım. Sadece bu monitörün ekranında böyle bir şeye rastladım. Yani hatta şurayı siyah ekran yapsam buralarda hep lekeler gözükecek. Yani bir dezavantajı da o arkadaşlar. En son olarak ayarlarına geçelim. Ayarlarına sola doğru bir kere bastığınızda crosshair çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane, pardon 4 tane farklı crosshair, kırmızı, yeşil renkleriyle beraber. Yani bunu CS'de falan kullanabilirsiniz diye düşünüyorum ama ben CS oynamıyorum. Sağ tarafa çektiğimizde ise görmüş olduğunuz gibi ekran ayarlarımız geliyor. Ben parlaklığı yüzde kullanmayı tercih ediyorum. Hız aşırtma var. DCR modu var. Eco modu var. Yani görmüş olduğunuz gibi burada giriş seçimi falan. Burada sessiz yazıyor arkadaşlar. O da şey, bu herhalde ses geliyordu diye hatırlıyorum ben monitörden. Hatta yanlış da hatırlıyor olabilirim. Çünkü bayağı uzun süre oldu. Ben bunu sessize çekmiştim ama neden çektiğimi büyük bir ihtimalle bir dıt diye ses geliyordu bir işlem yaparken buralardan. O yüzden ben şey yaptım arkadaşlar. Hatta bakın ses seviyesi falan da yazıyor burada zaten. Öyle yani. Burası sıfırlama yeri ayarları. Burada şey ayarları var arkadaşlar, işte ekranın ayarları var. Dil falan var. Burada renk ayarlarımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Görüntü oranı falan filan derken yani bu şekilde arkadaşlar ayar kısmında 1920'ye 1080 165 Hz 23.8 inçlik bir monitörümüz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Monitörü bütün artılarıyla eksileriyle size sunmaya çalıştım. Gösterdim, anlattım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Son yorumlarımı yapacak olursam eğer, monitör alınır mı bu fiyata? Yani alınabilir ama yani bence bütçeniz varsa hani üstüne biraz daha ekleyip hani belki daha güzel monitörler alabilirsiniz. Zaten bu bir fiyat performans ürünü yani bence. Yani 3500 TL'ye değer mi derseniz tabii ki de değer. Yani daha da bir uzun süre kullanmadım ama şu anki kullanışıma göre değer yani arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Zaten bahsettiklerim dışında bir dezavantajı yok monitör. Güzel bir monitör yani, seviyorum. Kullanıyorum. Yani bu şekilde video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Diğer inceleme videolarımı izlemek isterseniz ekrana koyuyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, sizi seviyorum.